Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta her saniye canımızın arttığı efsane bir oyun oynayacağız. Petler açacağız, güçleneceğiz ve zorlu parkurları geçeceğiz. Bunun haricinde daha efsane bir şey var. Bu oyunda güçlendikten sonra başkalarıyla savaşabiliyoruz. Takipçilerimi oyuna çağıracağım ve hepsiyle savaşacağım. Bakalım beni yenebilecekler mi? Videoya geçmeden önce bana ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olabilirsiniz. Umarım abone olanların yeni yılda bütün dilekleri gerçekleşir. Şimdi oyuna geçebiliriz.
Enes, ben az önce doğru mu duydum? Takipçilerimizle mi savaşacağız?
Efecim sadece böyle eğlencesine savaşacağız. Merak etme, çok eğlenceli olacak.
Enes, o zaman çok güçlenmemiz lazım, yoksa var ya bizi fena döverler he.
Güçleneceğiz, güçleneceğiz, merak etme. Zaten benim efsane bir sürprizim var.
Ne sürprizi ya? Sürprizlere bayılırım.
Ben de bayılırım sürprizlere ama birazcık güçlenmemiz lazım. İlk önce şöyle bir oyunu tanıtalım arkadaşlar. Burada bir tane arena var gördüğünüz gibi. Bu arenaya girer girmez elimize bir kılıç geliyor ve burada birbirimizle savaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bizi birisi kovalıyor. Aha. Öldürdüler. <laughs> Ve her saniye canımız artıyor. Yukarıda da görebilirsiniz. Şu anda 241 canımız var. Böyle 2-2 artıyor. 10.000 biriktirdikten sonra Ay'a gidebiliyormuşuz.
Götür beni aya aya.
Efe'cim bu şarkının modası geçti ya. Başka bir şarkı bulamadın mı? <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle bir tane parkurdan başlayalım. Bu parkurun adı Climb'mış. Bu parkurun sonunda bize win verecek. O winlerle birlikte yumurtaları açabileceğiz. Gördüğünüz gibi böyle her gittiğimizde ya %25 canımız gidiyor, ya 100 canımız gidiyor, ya 200 canımız gidiyor. Gördüğünüz gibi böyle 125 canımız var. Eksi 200 yediğimizde paramparça oluyoruz. En kolay parkur şu mu acaba ya arkadaşlar? Çok kısa gözüküyor. Şimdi matematiğimizi konuşturma zamanı. Eksi 10 mu eksi 15 mi? Tabii ki eksi 10. Eksi %20 mi yoksa eksi 25 mi? Arkadaşlar canımızın %20'si giderse daha çok canımız gider. 400'ün %20'si eksi 25'ten fazla. O yüzden buraya gittik. Artı 5 alıyoruz. Eksi 40 alıyoruz. Eksi 60 alıyoruz. Eksi %25 gidersek eksi 100'den daha az yeriz. Evet güzel. Eksi %65 yersek eksi 200'den... Bir saniye arkadaşlar, matematiğim bitti. 300 desek 6, 12, 18. Eksi 200 gidelim. Galiba yanlış yere atladık arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum ama. Neyse şöyle bir bekleyelim. Yarısı gitsin. Eksi 200. Aa. Arkadaşlar eksi %50'ye atladım ya. Canımın yarısı gitmesi lazımdı sadece. Canımın tamamı nasıl gidebilir? Eksi %100 değil ki o. Neyse problem yok. Baştan başlarız. Şöyle gidelim. Bakayım zıplayayım. Zıpladığımızda gidiyor. Sanırım biraz önce o yüzden canımız gitti. Birazcık bekleyelim bakalım, parkuru bitirelim. Bu arada biraz sonra pet açacağız. Yorumlara pet açma taktiklerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu oyuna güncelleme gelmeye devam ederse sizlerin pet açma taktikleriyle pet açacağım. Heh, 300 canımız oldu, güzel. Şimdi hiç hareket etmeyeceğim ve 401 canım biriktiğinde direkt buraya atlayacağım.
Enes, beklemekten sıkıldım ya. Bu canımızın hızlı artmasına yarayan bir şeyler yok mu?
Efecim pet açacağız işte. Petler canımızı daha hızlı bir şekilde yükseltecek. Merak etme, bugün rekorlar üstüne rekorlar kıracağız. Sana bir sürprizim var demiştim. Arkadaşlar 400 canımız var. Aa, ne oldu?
Arkadaşlar 400'den fazla canım vardı. Atladım. 2 kere eksi 400 yedim. Gerçekten çok ilginç ya. Neyse baştan başlayalım. Bu sefer kesin geçeceğim yani. Kaçarı yok. Bu sefer 800'den fazla can biriktirdim ve atlıyorum. Evet gördüğünüz gibi eğer bunun üzerinde birazcık yürürseniz çok fazla canınız gidiyor. Yani burayı tekte atlamaya çalışmamız lazım. Şimdi 3000'imi alıyorum ve canım sıfırlanıyor. Aynı Rebirth atmış gibi düşünün. Ama Rebirth boyunda farklı. Rebirth attığınızda winleriniz de gidiyor. Yani eğer win biriktirirseniz winleriniz de gidiyor. Ama parkuru tamamladığınızda win kazanıyorsunuz. Canınız sıfırlanıyor. Şöyle bir winlik bir tane pet açabiliriz. Hatta 3 tane açabiliriz. Bir tane açıyorum. Common çıktı. Hemen hızlıca bir tane daha açıyorum. Sonuncuyu taktikle açacağım. Common çıkmayacak arkadaşlar, izleyin. 1, 2, 3. Evet, bu arada sadece bir tane rare varmış. 4 tane common varmış. Muhtemelen yine common çıkacak. Evet, <laughs> common çıktı. Arkadaşlar bunlar bizim çarpı 0.5 daha fazla can kazanmamıza yarıyor. Normalde 2-2 artıyor canımız. Bakalım bunları takalım ne kadar artacak. Evet, 253'ten 257'ye geldi. Normalde 2 artıyordu, şimdi 4 artıyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 1 winlik, 3 winlik, 6 winlik, 10 winlik, 20 winlik ve ay bölgesinde daha da güçlü petler var. Şimdi 10 tane win biriktirip hızlı bir şekilde ay bölgesine geçeceğim ve göreceksiniz.
Enes bu arkamdaki parkur kolay gözüküyor. Burayı bir deneyelim.
Hemen deneyelim. Bakalım kolay mı? Eksi 1 diyor. Oo. Her saniye eksi 1 canımız gidiyor arkadaşlar. Pek de göründüğü kadar kolay değil. Şöyle eksi 10'luk bölüme giriyorum. Her saniye 10 canım gidiyor. Şöyle zıplarsak işe yarar mı? Oo. Son anda öldük. Neyse tekrar hızlı bir şekilde deneyebiliriz. Allah'tan öldüğümüzde bütün canımız sıfırlanmıyor. Hemen şöyle tekrar deniyorum. Böyle zıplarsak bir işe yarıyor mu? Yok arkadaşlar, yaramıyor ya. Bu bölgenin içine girer girmez canınız gitmeye başlıyor ama bence bu sefer geçebileceğiz. Eksi 20'lik bölgeye gittik. Evet ama buraya girersek kesin ölürüz. Birazcık beklememiz lazım. Acaba buranın sonunda kaç win veriyor? Bakıyorum 5 win veriyor. Buradan gözüküyor. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sizce bu bölgeyi 300 canla geçebilir miyim?
Enes deneme, geçemezsin.
Böyle deneme falan deyince deneyesim geliyor. Hemen deneyeceğim. Bakalım geçebilecek miyiz? Hayır. Öldük.
Enes niye bu kadar çabuk gaza geliyorsun?
Efe'cim ne bileyim ya, böyle birisi bana bir şey yapamazsın deyince yapasım geliyor. Ne kadar başarısız olsam bile işin sonunda illaki bir noktada başarıyorum. Bu sefer kesin geçeceğiz bu eksi 20'lik bölgeyi, bak görürsün. Evet. Huhu, son anda öldük. Ama bu sefer geçeceğim arkadaşlar, iyi izleyin.
Enes hayatımda senin kadar inat birisini görmedim ya.
Ne yapayım arkadaşlar, yani birazcık hırslıyım bu oyun konularında. Yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum her zaman. Ama bu güzel bir şey değil mi yani? Bütün sınırları zorlamak lazım. Şimdi eksi 30'luk bölgedeyiz. Bir sonraki bölge eksi 40'lık. Yarışın sonunda 5000 alacağız. Geriye Ay'a gitmemiz için bir 5000'e daha ihtiyacımız var. Ondan sonra bu yandaki diğer parkurları deneyeceğim. Arkadaşlar işimi garantiye aldım. Bu sefer 2400 can biriktirdim. Bakalım buradan rahat bir şekilde geçebiliyor muyuz? Hatta böyle dans edebiliyoruz, zıplayabiliyoruz. Bir şey olmuyor. <laughs> Şimdi sıra son yerde. Arkadaşlar burası buradan kısa mı, bana mı öyle geliyor? Şöyle bir denesek mi? Ne oluyor? Oo, geçebilir miyiz?
Vallahi geçtik herhalde. Aha. 31 canım kaldı ve 5 winlik bölgeye <laughs> gelebildim. Toplamda 5 tane winim oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar için efsane bir win kasma taktiğim var. Şu anda size onu göstermesem bile biraz sonra göstereceğim. Merak etmeyin. Hızlı bir şekilde oyunun başında güçlenebileceksiniz yani. Ama sadece oyuna yeni başlayanlar için. Oyuna başladıktan sonra böyle birazcık prolaştıktan sonra parkurlarda kasılması daha kolay. Bir de buradaki parkuru deneyelim arkadaşlar. Eksi 25. Ana bir saniye. Artı 5, eksi 40, eksi 30, %65 mi 50 mi? 50, artı 50, %80 mi? %80. Arkadaşlar 85 canımız yok. Öleceğiz. Hayır. Bir de bu tüneli deneyelim ya. Eksi 25, eksi 50, eksi 100, eksi 200, eksi %10. Arkadaşlar hala bayağı canımız var. Oo, zorlaştı şu anda. Eksi 400 dersek öldük. Yalnız buranın sonunu da göremiyorum. Acaba kaç win veriyor? Bakayım. 4 win veriyormuş. Arkadaşlar 4 win veriyormuş. Oo, geri giderken de canımız gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor? Evet, geçmiş olsun. Bir de burada tower var. Tırmanmalı bir parkur var. Eksi 1, eksi 10. Buraya bence rahat bir şekilde çıkarız gibi gözüküyor. Fazla can götürmüyor arkadaşlar burası. Derken eksi 100 gitti şimdi. %25 gidecek. Eksi 150 gidiyor. Oo, burası yalnız bayağı bir yüksekmiş arkadaşlar. Aşağısı bir gözüküyor, bir gözükmüyor. Eksi 250, eksi 350 ve sonuncu yer eksi 500. Şu anda 500'e az kaldı. 3000 veriyormuş sadece ama basit bir şekilde bitiyor burası ya. Evet, şu anda bitirdik burayı. 3000 daha geldi. 8000'imiz var.
Enes belediye buraya çukur açmış ama kapatmayı unutmuş.
Efecim o çukuru belediye açmamış, oyunun yapımcısı açmış. Buradan win kazanalım diye.
İyi o zaman en aşağıya kadar atlayalım. Oo!
Efe bir dursaydın ya. Baksana orası bayağı zormuş arkadaşlar. Kolay zannetti, hemen atladı. Eksi 1, eksi 5, eksi 10, eksi 25, eksi... Oo, sayamıyorum bile. Bayağı canımız gidiyor. Ama kaç win verdiğini tam olarak göremedim. Acaba ay haritasında nasıl parkurlar var? Orayı da merak etmiyor değilim. Burayı bitirebilecek miyiz bakalım bu sefer? Birazcık canımız birikti. Eksi 200. Burası da 3000 veriyormuş arkadaşlar. Bu arada canımız 10-10 mu artıyor? Bana mı öyle geliyor? Ne ara arttı bu kadar ya? Win kazandıkça canımızın artma hızı da mı artıyor acaba? 300. Evet, %30 da buradan gitti. Toplamda 900 cana ihtiyacımız var. Ve 400'lük kısmı geçtik. 500'lük kısım kaldı. 15-15 artıyor canımız. Hatta 15-16 falan artıyor yani. Güzel güzel. Yavaş yavaş güçleniyoruz. Ve 500'ü geçtik arkadaşlar. 3000'imizi alıyoruz ve Ay'a gidiyoruz. Hadi bakalım nerede? Evet arkadaşlar, Ay'a geçiş yaptık bile. Oo.
Burası bayağı bir karanlıkmış. Burada değişik parkurlar var. Buradaki parkurlar sanırım daha zor. Şöyle bir deneyelim derken zaten canımız çok az. Uzayın derinliklerine gittik. Bakın burada da bir tane kule var ama bayağı can istiyor. Burada pro yumurtalar var arkadaşlar. Baksanıza şunlara. 35.000, 50.000, 75.000, 250.000 ve 300.000.
Enes bunları nasıl alacağız ya? Bizim daha 11 binimiz var.
Efecim sakin ol. Şimdi B planını devreye sokma zamanı.
Enes inanamıyorum, nasıl yaptın bunu? 31 milyon canımız var.
Efecim ben sana demiştim ama sen bana güven, bir B planım var demiştim. Arkadaşlar bir gün boyunca yan hesaptan bu oyunu oynadım. Neredeyse 2000 kupa biriktirdim ve 31 milyon can biriktirdim. Şu anda 32 milyona doğru koşuyor hatta. Bu oyunda şu anda bize karşı koyabilecek kimse yok. Şimdi hızlı bir şekilde buradaki parkurları nasıl rahat bir şekilde bitirebildiğimi göstereceğim. Ve abonelerimi çağırıp burada bir savaş yapacağız abonelerimle. Çok heyecanlıyım gerçekten ya. Bakın arkadaşlar o kadar rahat bir şekilde bitirebiliyorum ki. 31 milyon can yani, böyle rahat bir şekilde bakın geçiyorum, canım eksilmiyor bile. Sadece böyle yüzdelik olanlarda birazcık eksiliyor. Gördüğünüz gibi %10'u gitti ama önemli değil. Eksi 300, eksi 400, eksi 500 umurumda olmuyor. Bakın eksi 600, eksi 700 ama tabii ki buradaki galibiyetleri almıyorum, yoksa canım sıfırlanır. Bu 32 milyonu biriktirmek için çok uğraştım. O yüzden böyle geri dönüyorum. Maksat size parkurları göstermiş olmak. Şimdi ay bölgesine gideceğim ve oradaki parkurları deneyeceğim. Bu arada 32 milyon canımız oldu ya. Ne kadar arttığını ben bile görmüyorum. Hatta petlerim takılı değil şu anda. Petlerim takılı olsa daha fazla canım artacak. Ay bölgesine gidiyorum ve arkadaşlar buradaki parkurları çok rahat bir şekilde bitirebiliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hop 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 hop. İstediği kadar canımızı götürsün. Hiç önemli değil bizim için. Hatta bu şekilde geri bile giderim yani, önemli değil. Hop hop hop. Muazzam ya arkadaşlar. Oyunu bitirmek muazzam bir şey. İstediğim parkuru istediğim hızda bitirebiliyorum. Bakın en böyle can götürenlerden gidiyorum gördüğünüz gibi. Hiç önemli değil. Yarısı gitsin canımın. Eksi 800 gitsin. Eksi bilmem kaç bin gitsin. Hiç problem değil. Eksi 2500 gitsin, hala canımız var. Ama buradan geri giderken ölebiliriz belki, deniyorum. Hop hop. Evet, bakalım ölmeyi başarabilecek miyim? Evet, yarısı gitti. Arkadaşlar en berbatlarına giriyorum, yine ölmüyorum. Bakın hala 4000 canımız var. Hadi şimdi en pahalı petlerden açalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Bu petten sadece Godly petler çıkıyor ve çok güçlüler. Bakın arkadaşlar ben daha önce bir tane açmıştım zaten. Çarpı 9 bir şekilde can yükseltmesi sağlıyor. Biraz önce açtığımız pet de yine 9x veriyor ve artı 5.25k ekstra can veriyor. Şimdi en iyilerini tak diyorum. Bu arada 4 tane pet takabiliyoruz. Şimdi bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Tabii ki bunları craftlayabiliyoruz. Öyle de bir güzelliği var yani. Hızlı bir şekilde açıyorum, bakalım craftladıktan sonra neler olacak acaba? Açıyorum bir tane daha.
Evet. Craft yapmamız için bundan bir tane daha lazımmış. Şöyle en iyilerini taktım arkadaşlar. Birazcık daha açalım bakalım craftladığımızda neler olacak, çok merak ediyorum. Petlerimizi taktıktan sonra takipçilerimi çağıracağım. Özel bir server'a geçeceğim ve o kılıçlı alanda birbirimizle çatışacağız. Çok merak ediyorum ya. 3-5 tane takipçim üzerime saldırdığında bakalım beni yenebilecekler mi? Şöyle açmaya devam ediyorum bu arada yumurtaları. Bakalım şimdi craftlayabiliyor muyum? Craft dedim. Aa, craft dedim. Craft dedim. Hayır. Craft dedim. Hayır. Hiçbirisini craftlayamıyorum hala. Açmaya devam ediyorum. Bütün winlerimi bitireceğim. Evet, bunları craftlayabiliyorum arkadaşlar. Normalde 9x veriyor. Craft dedim. Gold yaptım. En iyi tak dedim. Ve 9x değil 13.5x veriyor artık. Ve 7.5k ekstradan can veriyor. Ama tabii ki bu 7.5k bizi çok etkilemiyor. Çünkü 32 milyon canımız var. Biraz önce oyuna girdiğimizde 31 milyondu. Ne kadar hızlı yükseldiğini siz görün. Şimdi özel bir server'a geçeceğim ve takipçilerimi çağıracağım. Ondan sonra onlarla bu kılıç alanında baya bir çatışma yapacağız. Evet arkadaşlar, takipçilerimizi çağırdım. Şu anda arenanın etrafına toplandılar ve bana saldıracaklar.
Enes bunlar bizi çiğ çiğ yer ya. Niye böyle bir şey yaptın?
Efe'cim 32 hatta neredeyse 33 milyon canın var. Bence çok da korkmana gerek yok.
Enes baksana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiler ya. Ben birazcık tırsıyorum.
Hiç korkma. Şimdi tam böyle alanın ortasına gideceğiz, tamam mı? Ondan sonra bir kere zıplayacağız ve hepsi bize saldıracak.
Allah! Neyse bir gidelim bakalım, belki öldüremezler.
Rahat ol, bir şey olmaz. Ondan sonra biz takipçilerimize saldıracağız. Bakalım biz onları yenebilecek miyiz? Arkadaşlar giriyorum. Şöyle geldim.
Enes zıplıyorum, hazır mıyız?
Hazırız Efe'cim, zıpla. Hadi bakalım. <laughs> Hayır. Arkadaşlar herkes birbirini öldürüyor. <laughs> Arkadaşlar hiç canım gitmiyor. Milim bile gitmiyor canım. Onlar bana saldırırken onlar birbirlerini öldürüyorlar. Şimdi sistemi değiştireceğim. Herkes sıraya girecek ve ondan sonra beni öldürecekler. Arkadaşlar şimdi böyle takipçilerim sıraya girdi. En öndeki gelip bana vuracak, en arkaya geçecek. Sonra diğeri gelecek bana vuracak, en arkaya geçecek. Bakalım bu sefer birbirlerini öldürmeden nasıl yapacaklar. Bakalım canımız biraz olsun azalacak mı? Efe'cim zıpla ve başlayalım.
Hop!
Evet, vurdu. <laughs> En arkaya geçti. Vurdu. Arkadaşlar canım bir azalıyor bir artıyor, bir azalıyor bir artıyor. Hatta şöyle petlerimi de çıkartayım ya. Evet. Hiçbir şey olmuyor. Bakalım ben onlara vurduğumda <laughs> neler olacak. Bakalım ben şöyle vuruyorum. Oo arkadaşlar ben onların bayağı canını götürüyorum ama onlar da bayağı canını yükselttiği için onlar da kolay kolay ölmüyor.
Enes saldıralım onlara!
Arkadaşlar takipçilerim bayağı güçlendi. Evet, bir tanesini yok ettik. Hepsine karşı şu an savaşıyorum. Evet, bir tanesi daha gitti. Hop, birisi daha gitti. Birisi daha gidiyor. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar ben bu oyunu bir gün boyunca boşuna oynamadım, tamam mı? Canım 33 milyon oldu. Ve herkesi sanırım tek tek öldürdüm. <laughs> Kaçmayın. Kaçma.
Canı milim olanlar kaçıyor arkadaşlar. Bence gayet güzel aktivite oldu. Bu arada arkadaşlar size bir taktik vereceğim demiştim. Oyunun başında win kasma taktiği ne biliyor musunuz? Oyunun başında bir arkadaşınızı oyuna davet edin ve canınız ikinizin de çok az olduğu için birbirinizi öldürerek burada win kasabilirsiniz. Bakın mesela şu anda 578 winim var. Şu anda mesela şu arkadaşı hop öldürdüm ve 580 winim oldu. Arada yanlışlıkla birisini daha öldürdüm sanırım. Burada birer birer win geliyor. Hop. <laughs> Yani oyunun başında burada hızlı bir şekilde win kasabilirsiniz. Videonun sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.